Evet, bugün Minecraft'ın yeni bölümündeyiz. Bugün Nether'a gideceğiz. Biraz ağaç keserek şey yapacağız. Bugün sesi kıstım. O sayede yani şey olacak. Oo. Çok ses gelmeyecek ve oyunu 1.18'e güncelledim. Güncellememle beraber bunlar gelmiş. Evet, dağlar var. Bunlar kar değil mi? Tamam. Ve yemeğim de yok. Evet, şimdi gebersin ne olacak? Burada kurt var. Keşke bir kemiğim falan olsa. Oyunu 1.18'e güncelledim. 1.18'in finali çıktı çünkü. Her yer bembeyaz olmuş oğlum. Kar olmuş. Yemek bir şey yok var. Artık şu sopayı kemireceğim. İstediğim tek şey evin içine dağ girmemesiydi. Çünkü olabilirdi. Ama şimdi ben oraya nasıl gideceğim? Bu arada şarjım az. O yüzden video kısa olabilir. Hiç takasım da yok. Diğer iki gün niye video gelmedi onu açıklayayım. Diğer iki gün çok yani boştum. Yapacak çok işim vardı. Bir yandan okul derken bir yandansa kardeşlerimle uğraşıyorum. Çünkü onlar olunca video çekilmiyor. İstersen oyunda zaten Java oynamayı buldum. İsterseniz size Java nasıl oynanılır, nasıl yüklenir onu gösterebilirim. Şimdi ilk önce ben kapıyı, evin kapısını başka yere koyacağım. Madene girmeden önce. Tam böyle güzel. Kapıyı ben buraya yapacağım. Tam ortası şura olmalı. Bu hep ikileyesim geliyor var. Bir kapılı yapmayacağım. Hiç yapasım yok, hatta bir kapılı yapayım aslında yani. O kadar uğraşmayacağım her şey. Ama bu iyi şimdi, böyle bir ev. Güzel. Bunu da boş bir yere koyayım. Aa, iki tane odun varmış. Buraya koyayım. Şurada. Meşale koyayım. Şimdi biraz üst kattan yemek falan alacağım.
Bir tane yemeğim varmış ya. Körük yapsaydım. Şimdi ben Nether'ı nereden bulacağım? Bu arada size bir sır vereyim. Esas Game. Bu kadar elmas. Hiç hayatımda bu kadar elmas bulmadım videosunda Game Up'ta. Yani anlamışsınız. Altın katta katmanda elmas buluyor. Söylemeyin sonra benim tepeme çıkar. Yok niye söylüyorsun, yok niye böyle yapıyorsun falan diye. Şunları alayım çünkü cobblestone yeri yapacağım evin oraya. Maden girişi bulsak iyi olacak. Güncelleme baya kötü, bayağı değil de biraz kötüleştirdi oyunu. Çünkü bakın 60. katmanda, 70. katmanda kar var. Ve yanı ise bildiğin ova yani. Biraz oyuna saçmalık kattı ama gene güzel bir güncelleme oldu. Ben bu arada yeni bir şeyler gelmiş mi ona hiç bakmadım. Biraz araştırayım. Yapılacak çok bir şey gelmemişti yani. Bu yapılıyor muydu lan? Eskiden magma bloğu. Doğru yapılıyordudur. Benim kafa şimdi 1.8'e falan gitti. Aslında bu güncellemede çok eşya gelmedi. Blok gelmedi oyuna. Hayır, hiçbir şey gelmemiş. 1.19'a şey yapmışlar onu ya. Adını unuttum. Fırlatıp atmışlar oğlum. O bundle'ı falan. Şimdi aşağı doğru kazacağım. İnşallah lav değildir. Hatta lavın yanı olsa daha güzel olur. Hatta lav olsun lan direkt. Lava düşsün inşallah. Şimdi böyle yapacağım. Tak kova tak. Böyle suyu alacağım.
İnşallah bir lava çıkarım diyeceğim de. Varsa. Kesin burada lav var ha. Gözüme öyle geldi. Bir de o gözüme. Ulan hiç lav yok mu ya? Ben su almayı unuttum, evet. Mükemmelim. Ama su bulurum herhalde madende diyeceğim de. Aşağı doğru kazmayaydım keşke. Doğru, ben aşağı doğru kazmayayım. Ben bir yukarı çıkışımı şey yapayım. Keseyim çünkü siz sıkılmayın diye. Haydi görüşürüz. Evet, burada başlatayım. Lan suyumuzu alalım. Oğlum lav istiyorum ya. Lav da yok. Mağara da yok. Ve oyun niye şu an bayağı kastı anlamıyorum. Aa, daşman gel var burada. Gar daşmanı. Lan oyun niye kasıyor bu kadar? Felç geçirdi telefonlar. Lan ne oluyor Allah aşkına? Dur ya, Allah'ım adını veriyorum. Allah aşkına hadi ya. Şu oğlum bu niye bu kadar kasıyor? Ay internetten desem internet yanımda. Kumların üstünde kar yağabiliyor muydu lan? Hiç hatırlamıyorum var ya. Ya ulan vuramadım. Ha ha ha. Kafayı yememek için bana bir neden söyleyin. Hadi obsidyen alacağım. Bu ne ya? Lava alacağım oğlum.
Bir şey yapasım yok. Videoyu durdurup böyle aa lav alıp geldim arkadaşlar, yapasım yok. Bu arada Game mode'a geçmedim az önce. Bakın gördüğünüz gibi. Ne güzel olmuş lan bu. Dur, 1.18'de kolun sürtünce şey durma vardı. Aa bak gitmiş. Adal alttan gördüm. Creeper var. Vurup kaçıyorum ya bir de. Merhaba örümcek abi. Lan ne oluyor lan? Hocam ümidi açık kalmış. Evet, evi bulabildim. Ve maalesef lav bulamadım. Yani Game mode'a mı geçsem ya? Hileleri çok da merhaba Örümcek Bey. <laughs> Örümcek diye gitti kafam ya. Lan bu da varmış zaten. Zaten çok da hile kullanmayı şey yapmıyorum. Önemsemiyorum. Ve ne dediğimi ben de anlamadım. Hile kullanabilirim seride. Ama gidip şey yapacağım yok. Ender Pearl. Yok pardon. Give SP Ender Pearl 10.500. Aa! Hadi buraya gelin. Yanın. Tabii sen yanmıyorsun da. Kafamda kask var. Ya lan. Koyun aradan. Arada kaynayacaksın oğlum. O yansın, ben de buna kritik atayım. Hop. Hop Allah vurama. Aha kırıldı ve bana zirh hediye etti. Aslında bunlar boğulabiliyordu, öyle alsaydım keşke. Zarar vermezdim. Ne yapayım artık ya. Ben altın yiyorum. Merhaba. Var ya, dayak istiyorum. Gerçekten dayak istiyor olabilirim.
Ulan benim şeyim yok. Meşalem yok. Meşale aydınlatma modu da bulamadım. Bulmadım evet. Ya buldum, çalışmıyor. Mod. Bir de Bedrock oynayan bir insan olduğum için mükemmel çalışmıyor. Ulan şurada bir yerde lav olsa şimdi. Ne kadar güzel olur ya. Ne kadar güzel olur ya. Siz anlayın. Bir tane cıbığım var. Şimdi ben görebiliyorum. Ama oyun bana lav çıkartmamaya şey yapıyor ve yok, kaç dakika olmuş? 13 dakika, evet. 13 dakikadır lav arıyoruz. Vay güzel video çekiyoruz ki 13 dakikadır lav arıyoruz. Mükemmel gerçekten. Game mode'da alıyorum bak çıkmazsa. Ya çıkmadı, artık Game Mode 1'e geçmek zorundayım. Yani bugün Nether bölümü ve size de yani boş boş zamanlarda video çekip, evet, kaydettiğim şeylere bak ya. Ben bunları niye kaydettim bilmiyorum. Dediğim gibi sizlere boş boş videolar çekip, hayır, yani boş boş ya öf konuşamadım. Videoda boş boş şeyler yapıp sizin sinirlerinizi bozmak istemedim. Yani. Obsidian Yusuf Bey. İyi var orada. Evet, böyle yapıyorum. Portalı şimdi daha güzel olur. Evet, bir O yaptım şu an, portal değil. Adamın mahvettiği speedrun geldi aklıma. Şimdi bir tane de çakmak alalım. Evet, mükemmel yazıydı. Çamkak yazıyorum herhalde. <laughs> Yemek. Hazır game mode'dayken bir yemek de araklayalım. Ya biz de karnımızı doyurmaya oynuyoruz kardeş. Çiğ yemek. Ya bu ne lan? Mob yumurtaları bende niye tekstürü yok? Bunu araştırmam lazım. Yusuf araştırma komutanlığı. Komutanlığı.
<laughs> Ulan bir yemek arıyorum. Allah aşkına nerede ya? Sonunda. Hazır game mode'dayken beleş bir yemek de alalım. <laughs> Ne demiş atalarımız? Nerede beleş oraya yerleş. O yüzden beleşe yerleşiyoruz. Ve boş şeyler kaydediyor. Ulan dur bir yemek. <laughs> Piglinler ağzıma eder diye şunu bir giyeyim ilk önce. Aa, çok komik. <laughs> Nether'e gidiyorum şey kanalları ilk önce ve Nether şey yaparlar portal. Sonra önüne yanlarına falan blok koyarlar. Derler ki arkadaşlar bir şey diyeceğim, bu zamanda ne önü lan? Huggy Wuggy diye bir oynuyor. Huggy Wuggy'nin yaşadığı diyara geldim arkadaşlar. Çok uğraştık. Huggy Wuggy benim ağzıma edecek. Ağzıma etmeden önce bir like atarsanız benim daha da ağzıma eder Huggy Wuggy. O yüzden like atın ki ben de döveyim. <laughs> Ve evet, mükemmel bir yerde doğdum. Portal yanında mağarada doğdum. Herhalde şey yap. Ne? Netherite aramaya güzel bir yer ve lav, evet. Nether'da lav buldum. Nasıl olabilir acaba? Bura nere lan? Ha. Bura bildiğim bir Nether evi ya. Oğlum bazalt deltalarıyla Ruh Kumu Vadisi'nin birbirine girmiş. Ya. Bazaltla ruh kumunun, ruh kumu yani iç içe girmiş. Onu anlatmaya çalışıyorum. Benim gibi kayıp kelimelerimden oldum patladı. <laughs> Kayıp kelimelerimden anlamazsınız diye. Evet, konuştum. Herhalde o şey videoda aklıma takıldı. Hani böyle şey yapar ya, böyle lav olur. Sonra blok koyar, kurtarır iskeleti falan. Sonra mutlu olur. Sonra iskelet gider, o tam böyle Affedersiniz ama bir göt olma anında böyle koşar ve anasını babasını çağırır ve öldürür ya. Aklıma o video gelmiş herhalde. Bu kemikleri görünce direkt şey derim. Kocaman, kocaman iskelet. Nasıl öldüreceğim? Omen tanrım. Bu arada Müslüman. Şakasına omen tanrım. Sonra abartıyorlar. Lan sen nasıl Müslüman olmazsın? Lan diyenler oluyor. Ya ben görüyorum. Ve gaz var. Bakın şimdi gazını almaya. At lan. At. Sana bu zopayla. Kim vuruyor? Zopa gibi. Ya düzgün at lan. At at. Ben parasını devlet ediyor. Ağzıma edeceğim. Var ya, ağzıma edeceğim. Kardeş. Ölüyorum. Bir dakika, ne? Piglin Outpost. Bunun yanında doğmuşum. Şansıma var ya. Hayattaki ilk şans. Hayır, atma. Ağzına vurun. Atma. Beyinsiz çocuk, atma. Rayman atma. Rayman. Rayman ne yaptın? Bak. Dayak istemiyorum. Şimdi ben bunu öldürmeyeyim de ne yapayım? Öyleyim lütfen. Ama gidiyor. Hadi sen kendi işine, ben kendi işime. Ben oyunu bitirmeye, sen git başkalarının kafasına işte. Ne oluyor benim? Aklım, beynim imzaladığım kelimeler. Telefonumda yer kalmıyor. Böyle uğrayalım. Evet, neden telefonun can çekiştiğini şimdi anladım. Evet. Bunu da sonraki bölümde uğrayalım. Hani beyinsiz YouTube kanalları gibi. Yani sonra o şey yapalım çünkü benim sistemimin ağzına etti bu videolar. O yüzden onları silmeye gideceğim. Görüşürüz. Bye. Bye. Yeah.